Kocanız şayet cinsel olarak kocalık vazifesini size karşı yerine getirmiyorsa kul hakkına giriyor demektir. Tedaviyi kabul etmek zorundadır. Tedaviyi kabul etmiyorsa kadının kocasını boşama hakkı ortaya çıkar. Çünkü bu çok ciddi bir haktır. Kadının zinaya girme ihtimali olduğu için İslam buna asla müsaade etmez. Kadın mahkemeye gider ve kocasını boşar. Bunun için de kadına hiçbir günah yazılmaz. Bu bilgileri eşinize ulaştırın ve bir an evvel beraberce bir doktora gitmeniz gerektiğini bildirin. Buna karşı gelirse de büyükleri devreye sokun ve boşanmak istediğinizi, zina yapmaktan çok korktuğunuzu bildirin. Bugüne kadar namusunuzla yaşadığınızı, bundan sonra namussuzluk yapamayacağınızı bildirin ve bu işi sonlandırın, noktalandırın. Kabul etmiyorsa bütün sorumluluk, bütün vebal kocaya aittir, eşinize aittir. Allah ona izan versin, hidayet versin.